Çocuksu küskünlükler düşecek çehreme. Nedenini hiç sorgulamadan yargılayacaksın belli ki. Dilimde sakladığım ahımla sana seslensem de duymayacaksın beni belli ki. Yüreğime sürdüğün yavan sevdanla seviyorum diyeceksin belli ki. İçimde küf tutmuş senden kalan anılar çakılı kaldı yürek duvarımda. Ne silmeyi becerebildim ne de senden vazgeçebildim. Ucuz sevdalara peşkeh çekeceksin yüreğimi belli ki. Öyle suskun kalacağım senden aldığım yaralarla belli ki. Dar sokaklarda gözeteceğim geçişini, nerede ayak izlerin kaldı diye bakacağım. Yağan karların altında ve sen hiç bilmeyeceksin belli ki. Unutma faslına geçecek yüreğim bir an seni. Tekrar anılar çakılı kalacak gözlerimin derinliklerinde. Ve sen hiç anmayacaksın adımı belli ki. Duvarlar öreceğim düşlerime, karanlıklarla örteceğim geçmişimi desem de senden kalan izler seni hep hatırlatacak bana belli ki. Aldığım her nefes derinden bir ah olsa da yüreğimi kamçılar gibi seni düşürecek geceme ve ben seni hiç unutmayacağım belli ki.